<laughs> Ne haber kadifeden kesesi? <laughs> Bu! <laughs> Hiç vakit geçirmeden hastaneye gitmeliyim.
Ayşe ile Murat'a göz kulak ol.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben Mustafa'yı kaçıracağım. Onu kaçırmaktan başka çarem yok.
Deli misin sen? Nasıl yapacaksın bu işi? Hem artık vakit çok geç.
Göz göre göre suçsuz bir adamı idama yollayamam ben.
Ee, delisin sen! Hey! Dur be! Hay Allah! Vururlar seni be!
Şahidin gelmemiş oğlum. Maalesef karar vermek zorundayız.
Cumali muhakkak gelirdi. Ona da mani oldular. Ben suçsuzum!
Gereği düşünüldü. Sanık Mustafa Işık'ın soygun ve gasp suretiyle adam öldürmek eylemine uyan Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz ellinci maddesine göre idamına karar verilmiştir. Son olarak söyleyeceğim bir şey var mı?
Ben suçsuzum.
Durun! Ateş etmeyin! Bu adam bizi hedefe götürecektir. Onun peşinden gideceğiz. Hemen jandarmalara haber verin, hadi!
Gördün mü bak, Mustafa kaçmış! Hem de Ciniko Cumali kaçırmış onu mahkeme kapısından. Şimdi beni öldürmek için arayacak. Haram olursa hayat bana!
Sus, fazla telaşlanma Selma.
Sana söyledim, uzaklara gidelim dedim. Bunlar başımıza gelmezdi o zaman.
Gene gideceğiz, sana söz verdim. Sözümü yerine getireceğim. Hem bizi takip edecek, aşkımızı gölgeleyecek kimse olmayacak arkamızda.
Nasıl? Mustafa kaçmışken Ciniko Cumali ile beraber beni ararken mi?
Hı hı. İkisini de öldüreceğim, Oski, Almanyalı! Gidip Mustafa'nın kız kardeşiyle oğlunu yakalayın.
Tamam patron. Hemen gidiyoruz.
Benim zekama güvenirsin değil mi sevgilim?
Güvenirim ama artık faydasız.
Bu gece Mustafa ve Ciniko Cumali benim istediğim yere gelecekler. O zaman da...
O zaman da oğlumu öldürecek misin? Ne olur ona dokunma. Hiç olmazsa o bu kirli işlere karışmasın.
Karışmayacak. Bir tuzak bu. Sadece kanundan kaçan iki adamı öldüreceğim. O zaman mükafat bile verirler bana. Bu işte kapanmış olacak, mesut olacağız.
Şşt, ne oldu sana Ahmet? Ayşe Hanım'la küçüğü kaçırdılar.
Vay canına be! Sen polise telefon et, ben Cumali'yi bulmaya gidiyorum, hadi!
Artık baş başa kaldık Cumali. Biliyorum. Ne zamandan beri bu anı bekledin. Mazisi eskiye dayanan bir davayı halletmenin zamanı geldi artık sence. Şimdi karar senin. Önce aramızdaki dava mı, yoksa benim davam mı?
Seninle bütün dertlerinden arındıktan sonra karşılaşmak isterim.
Kararına teşekkürler.
Saat on iki. Kemal'in gelmesi lazım.
Buluşma yeriniz burası mıydı?
Cumali! Cumali! Ayşe ile Murat'ı kaçırmışlar. Gene o adamların işi mutlaka.
Demek bunu da yaptılar sonunda.
Sen polise koş Kemal.
Oğlum!
Korkma, her şey düzelecek. Kusura bakmayın Ayşe Hanım, sizi biraz yorduk.
Bir kadının bu kadar alçalacağını sanmazdım. Üstelik de anne olduktan sonra. Bizden ve abimden ne kötülük gördün de kaçtın! Bu çocuktan da mı utanmadın?
Fazla konuşma!
Siz de kendinizi ele verdiniz Bilal Bey. Bütün gayretleriniz boşuna. Yakında sizi parmaklıklar arasında göreceğiz.
Fırsat olmayacak. Çünkü Cumali ve abiniz sizi kurtarmak için ayağıma kadar gelecekler. Sonrasını tahmin edersiniz.
Gelecekler, gelecekler ama bu sizin sonunuz olacak.
<laughs> Bu kadar eminsiniz demek. Mehmet, Süheyl, siz dışarısını kollayın. Siz de şunları bağlayın.
Bırak diyorum! Dokunma!